Kadınların en çok tercih ettiği estetik işlemler, estetik prosedürler ve estetik ameliyatlar olarak aslında ikiye ayrılmalı. Estetik prosedürler klinik ortamında uygula-, uygulanılan, anestezi gerektirmeyen işte dolgu uygulamaları, toksin uygulamaları, mezoterapi gibi uzman hekimlerin uyguladığı işlemler. Estetik ameliyatlar ise hastane ortamında genellikle anestezi altında yapılan ameliyatlar aslında. Günümüzün trendleri şu yönde, yüz bölgesine hedef alırsak mesela burun estetiği aslında hemen hemen burun estetiği geçirmeyen hasta yok gibi şu an çevremizde. Özellikle bu aralar işte kalkık kaşlar, gözler, orta yüz germe dediğimiz kişiyi yorgun gösteren, mutsuz gösteren, şuradaki dokuların aslında eksikliğinde yapılan işlem, ameliyat. Bu ameliyatlar şu an çok e, trend, artan trend yönünde gidiyor. Bunun yanı sıra mesela vücutta kilo verme yöntemi olmamakla birlikte şekillendirme için liposuction ameliyatları, işte e, meme dokusu olmayan kişilerde çok ciddi bir sosyal baskı olduğu için meme büyütme ameliyatları aslında artık e, çok daha kolay ulaşılabilir ve e, gerçekten kadınların arasında da çok yaygın operasyonlar e, olarak sıralanıyor. Klinik ortamında ise en erken başlayan uygulamalar aslında dolgu uygulamaları. Örneğin yirmili yaşlarda kişinin dudaktaki dokuları yoksa dudak dolgu uygulamaları yine saf hyaluronik asitten yapıldığı için herhangi bir riski de olmadığı için uzman ellerde yapıldığında gerçekten son derece güvenli uygulamalar. Toksin uygulamaları yirmi beşli yaşlarda özellikle göz kenarı, alın bölgesindeki kırışıklıklar için uygulanabilen en favori işlemlerden bir tanesi. Mezoterapi işlemleri de cildimizin aslında yaşlanmasını geciktirmek için ve cildimizi daha pırıltılı, daha ışıltılı, daha kusursuz hale getirmek için yapılan işlemler. Aslında işlemlerin ne olduğu, nasıl olduğu değil de cildin nasıl teşhis edilip nasıl analiz edildiği burada çok önemli. Biz ameliyata mı gereksinim duyuyoruz yoksa sadece medikal estetik prosedürlerine mi gerek duyuyoruz? Bu anlamda her yıl bir uzman hekim konsültasyonundan geçmek aslında buradaki kilit aksiyon.